Galatasaray'ın yeni stoperi, hatta belki de sağ beki belli oldu. Carlos Cuesta. Evet, Carlos Cuesta Kolombiyalı oyuncu. Genk takımında forma giyiyor. Bu sezon çok fazla forma şansı belki bulamadı. Genk de iyi gidiyor Belçika Ligi'nde. Davinson Sanchez'in takım arkadaşı. Copa Amerika'dan, Kolombiya milli takımından Davinson Sanchez'in takım arkadaşı. Hatırlayacaksınız, Lucumi ismi çok fazla gündeme gelmişti. Lucumi aslında Kolombiya milli takımının iki stoperinden biriydi. Yani Lucumi ve Davinson Sanchez oynuyordu. Ancak Paraguay maçında yaşadığı sakatlığın ardından turnuvada forma giyemedi. Hatta son maçta onun formasını da açmıştı Kolombiya milli takımı. Onun yerine Carlos Cuesta forma giydi, 25 yaşındaki oyuncu ve iyi de bir performans gösterdi. Biliyorsunuz finale kadar çıktı Kolombiya milli takımı. Özellikle stoper tandemiyle de göz doldurdu Davinson Sanchez'le birlikte. Carlos Cuesta, Davinson Sanchez'in tavsiyesi anladığımız kadarıyla ve bu tavsiyeyi de Okan Buruk ve Galatasaray yönetimi de uydu.